Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, biz sabah uyandık erkenden, hazırlandık. Mihra Aksa'yı aşıya götürdük arkadaşlar.
Evet.
Zaten sağlık ocağında oluyor. Hem ikinci ay aşılarını oldu hem de hepatit B'ye yani şöyle söyleyeyim, hastaneye yattığından dolayı biraz geciktirdik. O yüzden onu da hemen oldu.
Hepatit B'nin zaten ilki de küvezden dolayı biraz gecikmişti. Kilo alması gerekiyordu.
Evet.
İkincisi de bizim bu yatış sürecimizden dolayı biraz ertelendi ama sıkıntı olmadı yani. Neredeyse vaktinde oldu öbürüne göre. Bir de hemşirem dedi hayatım, ikinci ay aşıları çok önemliymiş gençler.
Evet, çok şükür.
O aşılar olmadın mı, kaçırdın mı çocuğa birçok test yapılması gerekiyormuş. Onun için çok şükür kaçırmadık yani.
Evet, tam zamanında oldu.
Evet.
Evet, onları yaptık. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Valla bir garip oldum. Dedik ki Hacı Baba'ya gidelim.
<laughs> Evet.
Uzun zaman olmadı gitmedik. Bir de aslında niye şu an dışarıda kahvaltı yapıyoruz ondan bahsedeyim. Çünkü biz minik bir tatil yapacağız.
Aynen.
Anlık bir karardı. <laughs> Burak şöyle dedi ki Beyza sen de kafanı dağıtırsın.
Aynen.
Ama uzak bir yere gitmiyoruz. Bu arada doktorumuzdan da hani sorduk, danıştık. İzin verdi yani, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok dedi. Gidebilirsiniz dedi.
Aynen. Bu arada gideceğimiz yerden de biraz bahsedeyim. Nereye gidiyorduk tam olarak?
Haymana.
Hayman.
Ankara'nın Haymana ilçesine gidiyoruz gençler.
Aynen. Ya,
Orada Doktorun Yeri diye bir termal küçük butik bir otel var. O otelin de dışında bir tane villaları var böyle. 1+1 villa dediğim hani müstakil bir ev gibi küçük. Orayı biz tuttuk. Hani böyle daha steril, daha rahat, daha güzel olsun diye.
evet. Şöyle çok uzak bir yere gitmeyelim dedik.
Aynen.
Mihra Aksan biliyorsunuz sürekli kontrolleri falan da oluyor.
Bir saatlik yol.
Ayrıyeten de işte hani gittiğimiz yerde şimdi otelde olsaydı, direkt o otelin kısmında olsaydı termaller falan direkt ortak olarak oluyordu.
Aynen, giremezdik ya oraya.
Aynen, zaten iki çocuk var. Ayrıyeten dikkat etmemiz gerekiyor derken hiçbir şekilde giremezdik. O yüzden onların da ayrıyeten bir tane evcikleri var böyle müstakil. Hani otelden birazcık böyle yürüme mesafesi gidiyorsunuz orada bir yerde. Orada işte termali hepsi odasında. İşte bildiğiniz ev. Salonu, mutfağı, her şey var.
Aynen.
Biz de dedik hani 2 gün geçirelim, 2 gece. Böylelikle hem biraz biz de şu artık şeyi bir atlatmış oluruz. Biliyorsunuz biraz zor bir dönemden geçtik. Ve hep beraber güzel vakit geçirmiş oluruz. Ama böyle çok uzak bir yere gitmeden, aslında evden de çok çıkmadan dinlenmiş oluruz.
Aynen.
Evet, termal de iyi gelir diye düşündük. Ben zaten hamilelikte falan da termal olsun hiçbir şekilde insan giremiyor yani sıcaklardan dolayı. Evet.
Bakalım Mihroş'umuzla ilk serüvenimiz.
Aynen, ilk minik tatilimiz. <laughs> Doktor da tabii böyle şey yapınca sıkıntı olmaz deyince
Elhamdülillah ya, çok şükür.
öyle de gidelim dedik. Evet.
Zaten gidince de size göstereceğiz.
Aynen. Bu arada böyle acayip büyük bir otel, aşırı şeydi.
Yo yo, çok butik ya. İki tane karı koca doktorun açtığı bir böyle butik bir otel.
Aynen.
Hem tedavi yapıyorlar karı koca, hem de termal bir şekilde rahatlıyorsun.
Aynen. Aynen. Yani şöyle mesela hatırlarsanız biz Afyon'da Başaranlar oteline falan da gitmiştik. Görüntü olarak lüks bir yer değildi.
Aforya.
Afori ama daha böyle şeydi.
Evet, daha
Daha güzel duruyordu.
yeniydi yani.
Hani göze hitap şeklinden bahsedeyim. Ama mesela Başaranlar öyle değildi. Hatırlarsınız o ev turumuzu.
Evet.
Otel turunu. Ama işte o kadar mı keyif aldık? Gerçekten yani temiz olması zaten yetiyor.
Evet.
Görüntü çok da önemli değil. Eskiymiş şeymiş. Yani oranın gerçekten termali olsun, insanları olsun, yemekleri olsun çok güzeldi.
Termal suyunun kalitesi zaten çok güzel. Yani o önemli olan termalde zaten su gençler.
Aynen.
Termal suyu iyiyse rahatlıyorsunuz.
Evet.
Burası da ben yorumlarına da baktım. Çok güzeldi. İnşallah bakalım memnun kalırız.
Aynen. Yani zaten biz öyle çok şey bir şey aramıyoruz. Yeter ki güzel olsun yani şey yemek konusunda, termal konusunda yeter bize.
Aynen.
Evet, fazla konuştuk. Çok da arkadan ses geliyordur. Biz şimdi direktmen kahvaltıya gidelim.
Kahvaltıya gidelim.
Evet, biz geldik arkadaşlar.
Evet gençler, kurt gibi acıkmışım valla.
Ve çok özledik.
<laughs> Evet.
Hacı Baba'ya uzun zamandır gelmiyorduk. Şimdi burada güzelce kahvaltımızı yapacağız.
Evet.
Bu arada bomboş şu anda. Yani şöyle göstereyim.
Tabii canım, sabah saatin şu an 9:10 geçiyor. <laughs>
Aynen. Mihroş'umuz burada uyuyor. O zaten şu an aç değil. Yaklaşık bir saat var beslenmesine.
Evet.
Hatta yani biz kahvaltımızı yaparız. Mihroş'u besleriz, öyle yolda çıkarız diye düşünüyorum.
İnşallah.
O da uyuyor.
Aynen.
Birazcık üstünü hafiflettik ki sonradan dışarı çıkınca sıkıntı olmasın. Eymen burada şu an muz yiyor. Genelde her sabah ilk şey muz yemek.
Evet. Bir de çok acıkmıştı. Dedik ki hemen verelim, biraz oyalansın kahvaltı gelene kadar.
Aynen, kahvaltı gelene kadar. Şöyle çatal veriyorum, kendi yiyor. Artık ona alıştırdık.
Aynen. İnşallah karnımızı doyurup yola çıkalım. Güzel güzel.
Aynen. Zaten yolumuz çok uzun değil, değil mi?
Aynen.
He? Eymen burada.
Baba.
Alkış.
Alkış. <laughs>
Dün akşam da gençler benim diş tellerini değiştirdiler. Ayda bir böyle şey yapıyorlar ya. Ne deniyor ona? Kalınlaştırıyorlar teli.
Evet.
Hatta dün üst tarafa çelik tel taktılar. Daha sert oluyor böyle.
Aynen öyle.
Bakalım inşallah rahat rahat yiyebilirim.
İnşallah, ya zaten yaklaşık bir 7-8 ay belki sürecek.
<laughs>
Sonra çıkaracaklar değil mi?
Evet. İnşallah.
Ya da bir sene artık diyelim.
Evet.
Ya çok hızlı.
Ya benim çok çarpık değil ya benimkiler.
Evet.
Sadece bir hani yakınlaştırma var. Bir de şu arkadaki dişin dikleştirilmesi var ama onu daha başlamadılar bile.
Evet.
O bir dahaki gittiğimde. Öyle bakalım, güzel gidiyor ya.
Aynen, çok şükür. Afiyet olsun sana da.
Babam.
Bakın bakın.
Ne güzel üstlerin var senin böyle ya. Anne sana ne güzel ciciler almış babam.
<laughs> Arkadan da sürekli müzik var. Annem alkış alkış. O yüzden kusura bakmayın.
Olsun ya, güzel bir müzik. Böyle sanki fon müziğimiz varmış gibice.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi biz kahvaltımızı bekleyelim. Zaten çayı önden getirdiler.
Evet, termosumuz bile geldi.
Aynen öyle.
Ray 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 ray. Dans ediyoruz. Oh.
İnecek mi?
Oh.
Sarıl anneye, sarıl sarıl sarıl.
Anneye koş, anneye koş, koş.
Sarıl sarıl. <laughs> Annem. Canım oğlum.
Evet, hadi bakalım. Yola çıkma zamanı. Babam. Ay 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 ay. Evet güzeller, ne yapıyorsunuz?
Gaz çıkarma operasyonu.
Evet, bu operasyon bittikten sonra yola çıkacağız inşallah. He babacığım.
Gel beraber gidelim mi?
Eymen buğra her yeri keşfediyor. Ne buldun orada?
Canım oğlum benim.
Sarı, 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 sarı.
Sarıl anne sarıl. Yok, gidesi geldi şimdi. Bazen duruyor duruyor, koşturup koşturup sarılıyor.
Eymen Buğra gel gel. Gel gel gel. Kaçtır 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 kaçtır.
Babaya gel, babaya gel, babaya gel.
Anne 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 gel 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 gel.
<laughs> Bak bak.
Baba suratı bak.
Bir anda bağıracak şimdi bak.
Aa. Kardeşimi seveceğim.
Kardeş. Eymen buğra kardeş, cici kardeş. Evet, cici.
<laughs> Yavrum.
Cici.
Ay yavrum benim.
Aferin benim güzel oğluma.
Aferin benim oğluma. Bakın şimdi arkadaşlar bakın.
Değil mi? Ay, kafasını gelip koyuyor yavrum. İkinizi de çok seviyoruz babacığım.
Çok. Ay ay.
Bizim ilk göz ağrımız bizim. İlk göz ağrımız bizim.
Evet.
<laughs> Bunaldı Mihroş.
Oh.
Hadi in bakalım.
<laughs> Ben Buğra huzur buldu.
Evet. Hadi gel babacığım.
Ve biz geldik.
Bu arada video çekmedik galiba çıktık diye ama olsun.
Aynen. Ya arabada çok fazla daha çekmek istemedim ben bir yandan da.
<laughs> Evet.
Siz de sıkılmayın diye. Evet geldik.
Bakalım bakalım. Şöyle bir ufaktan.
Şunların renkleri çok güzelmiş.
Bak burada mesela otopark varmış. Sağda oyun parkı.
Şurada hemen buraya getirebiliriz. Aha biri seni arıyor.
Dur, telefonum çalıyor. Bakalım bir.
Evet neyse girişi gördünüz. <laughs> He? Nereye gidiyorsunuz siz?
Biz parka gidiyoruz annesi.
Eymen buğra bay bay yap anne.
Bay bay.
Bay bay. Bay.
Görüşmek üzere.
<laughs> Evet parka gidiyorsunuz.
Hadi. Evet. Sonra geleceğiz diyor. Tamam. Hadi. Hoppa.
Canlarım. Biz de Mihroş'umla şurada bir güzelce keyif yapıyoruz anne kız.
Hadi bakalım.
Evet biraz anne kız zaman geçirelim değil mi annem? Uyuyor şu anda arkadaşlar. Biz 5 çayına gittik arkadaşlar. Bugün çok fazla bir şey çekemiyorum. Vallahi çocuklar mocuklar derken böyle keyfimize de bakıyoruz tabii. Bir türlü çekemedim. Şimdi hayvanların yanına geldik. Bu arada hala odayı çekmedim ama zaten önümüzdeki birkaç günde çekeceğim için çok da sorun olmaz diye düşünüyorum. Onu da çekerim bir ara. He?
Evet.
Evet annem. Allah.
Bugün üçüncü gelişimiz keçilere Eymen Buray'la.
He? Evet. Ne yapıyorlar? Yemek yiyorlar annem. He? Yaklaşık 1,5 saat kaldı işte akşam yemeğine. Tam da Mihroş'un beslenme saati, Eymen'in uyku <laughs> saati. O yüzden Mihroş'u besleyeceğiz. Hemen yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Eymen burada yatacak artık. Değil mi? Gel gidelim mi? Bakın şimdi.
Hadi babacığım gel.
Gel gidelim. Gel gidelim. Burada mı kalacaksın?
Hadi gel.
Şunlara bakıyor. Bak, bak burada hamsterlar var. Onlara bakalım. Gel bak. Bak burada burada. Bak.
Hemen Buğra. Bak hamsterlara bak babacığım.
Bakın şurada hamsterlar var. Allah'ım. Çok tatlılar. Yani şurada ve şurada. Onlar da yemek yiyor. Ne yaptı? Püf mi yaptı? Eymen buğra püf mi yaptı?
Hayatım biz Mihroş'una geçelim de gelin siz.
Tamam.
Şura zaten bak.
Aynen aynen. Bizim ev şurada.
O arabaların oradan merdiven iniyor. Siz merdivenden gelirsiniz.
Evet, bu arada prefabrik ev. Yani girince fark ettik. Aha. Ne oldu?
Eymen buğra bay bay.
Eymen burayı mı sevdin? O da seni sevdi. Ne yapacağız? Eymen buğra annem. Şaşkın seni. Evet arkadaşlar, ertesi gün akşam oldu. <laughs> Sabah bir kahvaltıyı gösterdim ama biz açıkçası dinlenmekten pek video çekemedik. Ama çok da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Değil mi? Eymen Buğra'nın kafasını da görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Yavrum benim. Bugün küçük bir kaza yaşadık. Dışarıda keçilere giderken zaten çekmiştim size de. Yerler hep taşla döşenmiş. Eymen Buğra da bir dengesini kaybetti, düştü. Yani öylelikle evet.
Kafası yarıldı.
Çok üzüldüm ama düşe kalka büyüyecek.
Geçer annesi, geçer inşallah.
Yani pamuklara saramıyoruz yani, değil mi? <laughs> Canım benim.
Keçilere bayılıyor. Günde 3 kere keçilere gidiyoruz.
Aynen. Dur annem, dikkat et. Dikkat et. Tamam. Hadi.
Bak kitap var orada babacığım.
Evet, onların hepsini gene yerine koyacağız ama, tamam mı? Neyse, ondan sonra ben hemencik kaşık maşık falan koydum. Aloe vera jel falan sürdüm. Allah'tan şişliği hafif indi. Evet, güzelce ne tut annem, tamam mı? Kitaplara zarar vermeyelim. Dur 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 dur. Anne yardım etsin sana.
Evet.
Evet, bu şekilde <laughs> arkadaşlar. Şimdi Burak'ı da göstereyim size hatta. Tıtıtıtım.
Buyurun efendim.
<laughs> Biz bu arada şu an akşam yemeğini bekliyoruz. Bir 10 dakikaya falan ineceğiz inşallah.
Tamam kızım.
Mihroş da beslendi. Onu da şu an gaz çıkarma.
Evet gençler, şu an binanın çatı katındayız.
Oyalama. Aynen.
Burada karşıda 5 çayı yeri var. Burası kafe.
Aynen, şöyle göstermeyeyim. İnsanlar var ama size şöyle göstereyim bir şurayı. Bu şekilde.
O böyle oturup kitap okumalık, dinlenmelik bir alan.
Aynen. Bu arada size evi çok gösteremedim.
Tamam kızım.
Şu anda dağınık durumda. Evet. Evde şu an dediğim gibi. <laughs> Oy annem. <laughs> Dağınık durumda. Size buraya kenardan fotoğraflar koyacağım arkadaşlar.
Ev prefabrik bir ev. Isınma konusunda bir sorun yaşamadık. İlk girdiğimizde soğuktu ama yerden ısıtma olduğu için bir türlü ısındı.
Evet.
Temizlik açısından dört dörtlük diyemem. Ya da ben çok fazla detaya giriyorum, bilemiyorum.
Fena değildi yani.
Yani fena değildi o konuda. Ne oldu? <laughs>
Oh. Kokunu yerim.
Ay aşklarım benim. Eymen burada böyle kitapları yerden toparlıyor. Ha annem.
Evet. Tamam.
Emziğini getireyim mi? Var mı yoksa?
Burada burada annesi.
Heh. Evet, ondan sonra işte biz bayağı bir dinlendik. Termal suyu da çok güzel. Ama mesela yine gelsek bence ortak alanda kalırız. Tabii şu an şartlardan ötürü böyle olması gerekiyordu. Ama yine olsa hani ben o küçük evde değil de ortak otelde kalmayı tercih ederim.
Yani daha steril olması açısından biz villayı tercih ettik bu seferlik ama bir dahakine artık bina burada kalırız. Binada kalırız.
Aynen. Bu arada çok fazla böyle nasıl diyeyim, çok fazla insan yok.
Evet.
Yani öyle nasıl diyeyim, insanı şey yapmıyoruz.
Genellikle böyle emekliler var. Emekli hani daha üst yaştaki şeyler var. Yani daha çok aslında yaşlılar var değil mi yani?
Evet.
Genç ben hiç görmedim.
Ama bak bunun sebebi bence ne biliyor musunuz? Çünkü burada doktor hani karı koca bir oteli var.
Evet.
Zaten doktorun oteli diye geçiyor o yüzden. Ve burada ücretsiz muayene de yapıyorlar. Hem kaplıca tedavisi, ayrıyeten bir de ücretsiz muayene yapıp işte ona göre mesela işte ne yapılabilir, ne yapılmayabilir, onları hani onlardan bahsediyorlar. Yardımcı oluyorlar. <laughs> Oy.
Mesela biz bugün ücretsiz muayene olduk hocamıza. Hani neler yapabileceğimizle alakalı şeyler söyledi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hoppa.
Mihroş'a da baktı çünkü doktorumuz hani kalp doktoru.
Hoppa. Evet. Kalp damar cerrahisi kendisi.
Aynen, hani PDA'sının kapandığını falan söyledik. Hemen baktı etti. Çok güzel tavsiyelerde de bulundu. Çok güzel şeyler de söyledi bize.
Sağ olsun.
Eymen buraya da baktı. Burak'a da baktı. Ben sapasağlamım. Hiçbir şeyim yok.
<laughs> Evet.
Çok şükür.
Beyza Hanım dedi ki, benim hiçbir şeyim yok hocam.
<laughs> Aynen. Eymen buranın da bir şey yok da bronşit olmuştu ya bir ara. O yüzden bir baktılar. Annem hepsini toparlayacağız birazdan, tamam mı?
Evet.
Böyle yani otelden biraz bahsetmiş. Aa, yemeklere gelelim. Yemekler müthiş. Gerçekten bayıldık.
Efsane.
Gidiyorsunuz hemen masanız zaten kurulu oluyor. Hemen sıcak yemek de geliyor. Kahvaltıda da öyle. Ben
Çok iyi bir şefi var yani buranın gençler.
aynen. Yani yemek konusunda güzel. Çay saatleri oluyor.
Bir dakika, bu arada şef yardımcısı takipçimiz çıktı bir abla.
Aynen. Sabah bir şok geçirdi.
Sabah yanımıza geldi, bayağı muhabbet sohbet ettik.
Ne oldu?
Evet.
Mutlu oluyor Eymen buğra.
O ablaya da buradan selam söylüyoruz.
Çokça selam söylüyoruz.
Evet.
Evet, yani bu şekilde arkadaşlar. Yani güzel bir aile oteli. Yani dinlenmelik bir yer. Zaten Eymen buğra keçilere bayıldı ya.
<laughs> Evet.
Bir de geçiyor böyle ot vermeye çalışıyor. Ye, ye.
Aynen öyle.
<laughs>
Günde 3-4 defa biz böyle bütün bu alanı, keçileri ziyaret ediyoruz.
Evet.
Hamster var yanında, onları ziyaret ediyoruz.
Parka gidiyor.
Parka gidiyoruz.
Bu arada parka da gönül rahatlığıyla götürüyoruz. Çünkü dediğimiz gibi burada aynen burada hani biz varız hani şey olaraktan böyle minik çocuklu falan filan.
Kimse yok çocuk olarak. Evet.
O yüzden gayet iyi oldu, güzel oldu. Bu arada bunu da söyleyeyim. Çocuklara bu minik tatil çok iyi geldi. Mihra Aksa'nın işte günlük uyku şeyleri olsun yine düzene bindi.
Evet. O.
Çocuk bir rahat etti, sen fark ettin mi?
Evet, evet, evet.
Bu arada çocuğu sürekli olarak hani tartıyoruz, tarttırıyoruz falan filan, biliyorsunuz uzun bir süre kilo alamamıştı. Çok güzel kilo alımı başladı çok şükür.
Çok şükür annesi.
Eymen burada zaten her türlü var. <laughs> Değil mi anne?
Evet. Birazdan akşam yemeğine ineceğiz.
Aynen, şimdi buralar aynen yarın sabah artık eve gideceğiz arkadaşlar.
Yarın da son kahvaltımız zaten. Sonra eve gideceğiz.
<laughs> Ama güzeldi böyle minik minik.
Evet.
Değil mi? Bu videoyu da artık burada kapatalım. Bayağı bir size çok fazla bir şey çekemedim aslında ama güzeldi yani her şey.
Hoppa.
Gerçekten beğendik, dinlendik. Daha çok dinlenmeye verdik kendimizi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna...
Beğen butonuna basmayı.
Mihroş'tan böyle bir bay bay yap.
Pış pış.
Bış bış. <laughs> İyi, Mihroş için bir like bırakırsınız artık yani.
Evet.
Bir takip etme şeyi bırakırsınız yani takip.
Evet. Hadi bakalım.
Allah emanet olun.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.